Selam, merhaba dostlar. İtalya hakkında her şey kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün güzel bir haberle karşınızdayım. Hatırlıyorsanız dün bir video paylaştım ve videoda şunu demiştim. Bir kamp var, bin beş yüz kişi yaşıyor. Hatta videosunu da paylaşmıştım. Kesinlikle temizlik yapılmıyor ve ilgilenen yok demiştim. Video ses getirdi arkadaşlar. Sizler sayesinde, eklediğiniz ve ekleme yaptığınız kişiler sayesinde, video paylaştığınız için, beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hadi izleyin bakalım ne göreceksiniz.
Herkese merhabalar. Can abi sana da selam bu arada. Ya biliyorsunuz ki dün bir video paylaştık. Udine'de böyle bir kamp vardı. Yani siz de biliyorsunuz. O videoyu paylaştıktan sonra e, sanırım yetkililere ulaşmış o video. Şu an dört aydır mesela ben bu kamptayım. İlk defa kampı temizliyorlar yani ilk defa görüyorum. Ya, anlaşılan mesaj gereken yerlere ulaşmış. Yani Can abi öncelikle sana ve diğer izleyen arkadaşlarıma, destek veren tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. <laughs> Yetkililer falan da temizlik yapıyor hatta şu anda. Ya çok mutlu oldum yani, ne yalan söyleyeyim. Ama ben şahsen yani şöyle bir şey söyleyeyim. Ya iltica falan yapacaksanız arkadaşlar kesinlikle Udine'ye gelip iltica yapmayın. Yani hiç tavsiye etmiyorum. Tekrardan çok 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 teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, e, deminler e, mutlu bir haber daha aldım. Yani şu yataklarda yatan tüm insanları transfer edeceklermiş. Burada hiç kimse kalmayacakmış. Yani galiba biz sizin sayenizde sesimizi duyurabildik. Orada çok ses var, gitmeyeceğim. Yani şöyle göstereyim ben size koridoru. Şu koridor boyunca insanlar yatıyor. Tüm yataklar böyle, bir sürü insanlar var. Yani sesimizi duyurabildiğimiz için çok mutluyum. Yani bu Can abi sayesinde oldu, sizler sayesinde oldu. Sizlere yani çok teşekkür ediyorum. Umarım böyle zor durumda olan arkadaşlar Can abiye uğraşıp yani sorununu halledebilirler. Tekrardan teşekkür ederim. İyi günler, kolay gelsin.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi temizlik başlamış. Kamp görevlileri gelmişler. Herkes şu anda her yeri temizlemeye başlamışlar. Değişiklik olmaya başlanmış. Kanalım adına çok mutluyum. Desteğiniz adına çok mutluyum. Bir söz söylemek istiyorum. Başka böyle kamplar varsa gönderirseniz seve seve paylaşırım. Yetkilileri de etiketleriz ve elimizden geldiğince elimizi uzatmaya, yardım etmeye çalışırız arkadaşlar. İlgi ve alakanız için teşekkürler. Halen kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. İtalya'dan kucak dolu sevgilerle bugün gülüyorum. Sizler sayesinde.